Aa. Oh. Şş, çocuk. Ne var? Şeker seviyor musun? Evet seviyorum. Ne oldu ki? Gel benimle sana şeker veririm. Harbi mi? He harbi. İçmek Kur'an çarpsın. Evet Kur'an çarpsın. Dur şimdi. Şimdi sana bir şeyler anlatacağım. Ne? Şimdi sen gidersen... Aa, bana ne oluyor? Bak adam kendisi öldü. Çocuk ben de gel. Ah. Ah. Haha. Aptal seni. Ben sihirbazım lan. Sen ne sanıyorsun? Dur şimdi sana bir ödül bırakacağım. Ne ödülü? Zaten yaşamıyorum. Çok büyük bir ödül. Şimdi ben gidiyorum, buradan atacağım. Ah. Dur hadi. Ben böyle bir şey. Çocuk yardım et. Sana bolca şeker. Tamam ya tamam. Sen bunu al, iyileşirsin. Harbi mi? Evet. Ver ver. Aha verdim. Aa, aa, aa. Aptal beyinsiz çocuk. Bak şimdi küfür edemiyorum. Ağzıma taş yardım. Yardım edin. Allah yardımcın olsun kardeşim. Bu nedir? Bu ne? Yangın söndürücü. Evet, yangın söndürücü. Evet. Aa! Aa, bana ne oluyor? Bana niye geldi? O sen aptal pisliksin. Aa. Aa, kanka. Ne oldu? Buna tıklayınca bedava şeker veriyormuş. Aman diyeyim tıklayayım deme. Niye baksana bedava şeker. Bedava şeker kuponu. Şimdi bu bedava şekerleri ben alırım. Milyarder olurum. Tıkladım.
Tıklayamadım. Abi tıkla. Aa, gördün mü? Hiçbir şey olmuyor. Gördün mü? Kanka hiçbir şey olmuyorsa daha kötü bir şey olacak. Üç tane atom bombası düşebilir arkasından. Ya da daha kötüsü. Ama ne kötüsü olacak be. Şimdi üç tane bedava şeker düşecek. İnşallah öyle olur. Şimdi kötü bir şey olabilir mi? Oh. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Düşündüğüm şey ha, patlamıyor baksana. Kanka benim ağrıyor, ağrıyor ya. Bu ne kanka? Kanka yeni bir şey geldi. Bu ne kanka? <laughs> Kanka yardım edin. Hop. Kanka. Bu niye uçuyor? Düşündüğüm şey olmayacak değil mi? Hayır. Hayır. Aa, yanıyorum. Kanka bu niye hareket? Aa, aa, kanka.
Aracılığıyla hem de Prime üyeliği ilk ay.
Hey çocuk. Baksana bedava. Bedava şeker var. Hı? Bedava şeker mi? Aa, niye her taraf karanlık oldu? Hayır. Acaba sonum mu geldi? Çocuk ben konuşursam sonum gelmez. Konuş. Aa! Tekrar sabah oldu. Şimdi. Çocuk sakın oraya gideyim deme. Ben meleğim, o da şeytan. Yalan söylüyor. İnanma. Hmm. Aa! Aa, bu niye burada ya? Bu niye burada? Ne yapıyorsun lan turuncu? Sanki birazcık. Ah.
Oh. Şeytan. Ha? Burada ne olmuş? Kan niye var? Yoksa biri mi? Bu iskeletleri. Ben şeytanın çocuğu. Ben şeytanım. Şimdi buraya karakterler gelecek. Bugün karakterler geliyor. Niye ki? Çünkü bu telefonda karakter olmayabilir. Çünkü annesinin annesinin telefonunda var. Arkadaşlar. Lan bu ne, yakalamam lazım. Haritayı sildim. Aa. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Bazı çoğu gündür video atmıyorum. Hepiniz için teşekkür teşekkür ediyorum. Bizi, beni altı abone yapmışsınız. Ya of, ikide bir şarjdan çıkıyordu. Hı. Arkadaşlar şimdi karakterler gelecek. Yeni karakterler geliyor. Hemen burada o error. Ne demek error? Oğlum bak seni öldürürüm bak. Oğlum işte error verdi. Yüklenmedi mi? Bak. Benle sabit konuş yoksa senin boğazından tutarım. Lan sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Şimdi bir, bir şey yaparak sana bir şey söyleyeceğim. Oğlum bak. Gördün mü ne oldu yani? Şimdi seni boğazından sıkıp öldüreceğim. Şimdi yat aşağı.
Hayır. Sen lan beni mi bozuyorsun sen? Evet, seni bozuyorum. Bozma beni bak. Bozma bak. Şimdi senin, şimdi seni kepçe kulak yapacağım. Ya da öleceksin işte. Şimdi keserim bak. Kafanı kes. Şimdi bak. Seni mahvederim, görürsün. Ne demek mahvedersin? Evet, bunu görüyor musun? Kafamızda şu an. Şimdi elime elime bakacaksın. Bir de sen akşama köfte yaptım, sen ye. Hı. Ağzının payını aldın mı? Abi özür dilerim. Onunla vurma ya, çok korkunç. Ama sen YouTube'cularım için hiçbir şey yapmıyorsun. Tamam abi, yapacağım. Bana ne? YouTube'culara yapacaktım. Bana değil. YouTube'culara dan özür dile. Ha, doğru. Öl lan. Ölsün aptal. Öl. Öl. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Hepinize bay bay. Hepinize bay bay. Sonunu verdin mi sıra? Evet, hadi bay bay.